Abi enflasyon açıklandı. yüzde altmış bir nokta otuz altı.
İnanmıyorum abi.
Neden?
Yok, ne inanacak? İnanacak bir şey yok abi.
Nasıl görüyorsun abi?
İyi değil abi. İyi.
Fiyatlar.
Yok abi, fiyat diye bir şey yok ya.
Şimdi TÜİK yüzde altmış bir nokta otuz altı diyor abi.
Yok abi, ne yüzde yüz yani her.
Duralım duralım.
Abi gideceğim, vaktim yok, söyle.
Senin cebin ne diyor peki?
Cep abi istemiyor abi. Böyle şey mi olur abi? Bu zamana kadar görme abi. yetmiş altı.
Kaç yaşındasın abi?
yetmiş altı.
Çalışıyor musun?
Böyle bir şey görmedim. Yok abi.
Abi TÜİK enflasyonu açıkladı. Ee, yüzde altmış bir nokta otuz altı diyor TÜİK. Ne düşünüyorsun sizce? Enflasyon yüzde altmış bir mi?
Yok, fazla.
Ne kadar abi sizce?
Bayağı fazla. Yüzün üstünde ona kalırsa.
Ya mesela şimdi TÜİK yüzde altmış bir diyor, İTO yüzde yetmiş iki diyor, ENAG'da yüzde yüz yirmi altı diyor.
İşte yüzde yüz yirmi altısı doğrudur. Oo, iyidir.
Hangisine inanmamız gerekiyor abi?
Yüzde yüz yirmi altısı doğrudur. En basiti aldığın şöyle bir gir, bir manava, bir kasabaya giriyorsun ya da işte bir şeye giriyorsun. Görüyorsun rakamları ya. yüz liradan aşağı en ufacık bir şey alıyorsun. yüz liradan aşağı çıkamıyorsun markette. Değil mi? yüz liradan aşağı çıkamıyorsun.
Nasıl olacak abi? Vatandaş ne yapacak yani?
Abi ne bileyim vatandaş hiç o benim misafirler geldi.
Vallahi herkes hak ettiğini yaşar bu ülkede.
Nasıl yani abi?
Nasıl var mı abi? otuz sene ileriye gittik biz.
Ha gittik gittik.
Mazot olarak para. Ben tır şoförüyüm ya.
Yani otuz sene ilerideki mazotu mu alıyoruz şu an?
kırk dokuz liraya araba alıyordum. Şimdi kırk dokuz liraya depoya.
Gelen adam niye arıyorsun
otuz sene ileri gittik abi yani bu iş ülke. Hak ediyor yaşıyor herkes. Ben altmış bin lirayla gelirim var. Millet yedi buçuk lirayla geçiniyorum. Devam edin abi. Bundan sonra ben de AK Parti'ye oy vereceğim. Sırf daha çok sürünsünler diye.
Benim de onun dediği gibi benim de onun aşağı
Yani
Ben de AK Parti'ye döndüm şimdi.
yukarı otuz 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 beş lira.
Aynen. Ben, ben de AK Parti'ye döndüm bu şeylerden dolayı.
ben bunu AK Parti'ye oy veriyor diye çok şey yaptım. Zorla çevirdim başka partilere oy versin.
Ama şimdi tekrar AK Parti'ye dönüyoruz.
Şimdi yeniden AK Parti.
Neden abi?
Bu, bu olaylardan dolayı.
Peki nasıl görüyorsunuz abi? Şimdi seçimler oldu biliyorsunuz.
Abi neyi nasıl göreceksin adam abi? Şimdi markette çalışıyor, emekli olacağım dedi. Buna vermeyen vatan haini dedi son seçimde. İyi dedim, helal olsun size. Siz de devam edin. Yedi buçuk lirayla geçinin bakalım.
Şunu sormak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz seçimler oldu geçtiğimiz Mayıs ayında. E şimdi biz e, oy verdik. İşte insanlar bir şeyleri düzeltsinler diye oy verildi.
Ona da Kılıçdaroğlu'na dua etsin.
Ya da vaatler verildi. Biz ekonomiyi düzelteceğiz, yine biz düzeltiriz falan. E ne oluyor şu anda abi?
Abi düzeltme yok ki zaten. Daha kötüye var abi. Şimdi bak köprüleri satacağız diyorlar, onu diyorlar, bunu diyorlar yani.
Bize beş lira bile vermediler <laughs> çalışıyorsunuz diye.
Yani bir şey düzelmez abi ülke bu saatten sonra. Zaten ya zaten zaten muhalefet de gelmek istemiyor başa.
Ama abi sen, sen şimdi diyorsun ki benim durumum iyi.
İstese gelirdi. O geçen seçimde gelemeyen muhalefet bu saatten sonra gelemez abi.
Anladım.
Ya benim evde kaldığım her gün masrafım bin lira. bin lira ya. Düşün yani ben otuz gün evde kalsam otuz bin lira. Adam yedi buçuk lirayla geçiniyorum diyor kahvede. Devam edin abi. on beş lira yirmi liraya kumar oynuyorlar birbirlerine. Affedersin çay parasını birbirine gazlamaya çalışıyorlar. Başka bir şey yok. Ama git onlardan iyisi yok. Herkes hak ettiğini yaşar abi bu saatten sonra.
yüzde altmış bir nokta otuz altı olarak açıklandı abi enflasyon. Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Tü TÜİK'in verdiği şey hiç de Doğru bir şey söylenmiyor.
Gerçekçi gelmiyor mu size?
Gelmiyor.
Ya mesela şimdi TÜİK yüzde altmış bir açıkladı, İTO var yüzde yetmiş iki açıkladı, bir de ENAG var yüzde yüz yirmi altı açıkladı abi.
Evet. Yüzde yüz yirmi altı bulmuştur yani ya. Yani TÜİK'in şeyi iyi değil yani.
Peki abi neden?
Millet enflasyonda mahvoldu ya.
Ya şimdi ben işte bunu sormak istiyorum.
Evet, evet.
Vatandaşın durumu bu haldeyken TÜİK nasıl yüzde altmış bir açıklayabiliyor?
Evet. İşte onu, o da devletin şey olduğu için, onun için ben ona bağlıyorum yani.
Yani şeffaflık yok mu sizce kurumlarda?
Evet, yok, yok sanmıyorum. Emekli olarak ne olur mu? Emekli olarak işte iyi değil.
yedi buçuk alıyorsun herhalde.
Yedi buçuk lira maaşla kiramı ödeyesin, çocuğumu geçindiresin, evini mi geçindiresin? İş de yok. Ha nerede iş?
Her yerde iş var diyorlar abi, bilmiyorum. Bir de bir de siz şükretmiyorsunuz diyenler var.
Hani versin bana bir iş. Açıklasınlar. Açıklasınlar, gidip kayıt yapalım. Yok, altmış yaşında.
Kaç yaşındasın abi? altmış yaşında değil mi? İş arıyorsun bir de yani.
Yani, yani.
Avrupa'daki emekliler ne yapıyor?
Avrupa'daki emekli Türkiye'nin en güzel yerlerinde geliyor. Bir ay tatilini yapıp gidiyorlar. Ben buradan köyüme cenazeye gidemiyorum maddi durumumdan ya.
Enflasyon açıklandı. yüzde altmış bir nokta otuz altı olarak açıkladı abi TÜİK enflasyonu. Ne düşünüyorsun?
Anası ağlar Türkiye'nin.
Neden abi?
Türkiye'nin anası ağlar. Söylemeni gör. Gör milletin halini. Gör mü? Bak sağa sola bak. Bana ne soruyorsun?
Sen de vatandaşsın.
Ha.
Şunu soralım. Şimdi TÜİK altmış bir açıklıyor. Ben de vatandaşa şunu soruyorum. Abi senin enflasyonun kaç?
He? Benim enflasyon bu kadar değil.
Sen kaç abi?
Çok oldu. He. Benim enflasyon yüzde otuz beş falan. Maksimum.
yüz otuz beş.
He. Küçülüm bak kırsın kızım. Kırma, kırmasın abi. Abi şu bebek iki, iki sene önce yüz lirada.
iki yüz kırk lira abi.
iki yüz kırk lira olmuş. İki sene önceki.
Bir tane bebek.
Hesabı ne? Bir bebek. Yazık günah değil mi? İki sene önce yüz lira aldım olacak, şimdi iki yüz kırk lira. Yazık günah halini düşün.
Ama bir kesimde diyor ki şükretmiyorsunuz abi.
Ha?
Şükretmiyorsunuz.
Millet şükür ediyor. Şükür ettikçe zaten başka yerde anımız alıyor zaten. Ne kadar şükür edelim? Bak ağzımızda diş kalmıyor ağzımızda. Hı. Hesabını yap.
Se- senin enflasyonun kaç mesela?
Vallahi yüzde yüzün üzerinde.
İlginç bir durum var. Şimdi TÜİK yüzde altmış bir diyor enflasyona. İTO diye bir kurum var yüzde yetmiş iki diyor. Bir de ENAG var yüzde yüz yirmi diyor.
Doğru söylüyordur. <laughs> En yakın dediği doğrudur yani.
Peki ben şunu merak ediyorum. Şimdi vatandaşın durumu nasıl abi? Mesela.
Vallahi çok kötü, işler acısı.
Şimdi siz bunu söylüyorsunuz ama TÜİK de diyor ki ya o kadar değil.
Allah yardımcısı olsun milletin. TÜİK'e göre öyle. TÜİK iş adamlarına çalıştığı için.
Bir şey demek istemiyorum. Her şey açıkça ortada zaten.
Ben şöyle sorayım. Geçen sene aldığınız ürünler bu sene ne kadar artmıştır sizce?
Yani yüzde yüz artmıştır diyorum.
TÜİK var, istatistik kurumu. Onlar da diyor ki yüzde altmış bir arttı. Nasıl görüyorsunuz?
Yani ben diyorum hayat çok pahalı yani ucuz bir şey yok. Yani yüz lira olmuş on lira.
Geçinebiliyor musunuz şu anda?
Çok şükür diyeyim yani idare ediyoruz.
Geçinmeye çalışıyorsun.
Hayat çok pahalı, e, kiralar çok pahalı.
Abla size de soralım. Nasıl görüyorsunuz gidişatı?
Çok güzel.
Güzel mi? Enflasyon, ekonomi.
Her şeyden çok memnunuz.
Her şeyin fiyatı artıyor.
Memnun musun? Yürü tamam yeter.
Vallahi ben memnunum. Harika harika.
Nasıl görüyorsun abla sen?
Nasıl? Ya nasıl göreceğim? Ortalık çok berbat. Yani iyi görünen bir şey yok. Gittikçe her şey kötüye gidiyor.
Allah yardımcımız olsun.
Biz şimdi mesela partilere oy veriyoruz bir şeyleri düzeltsinler diye mesela.
İşte düzeltemiyorlar.
Siz de diyorsunuz ki her şey kötüye gidiyor.
E, kötüye gidiyor. Düzel, düzelten yok.
Nasıl olacak? <laughs>
Gelen biri birinden beter. Gelen gideni aratıyor.
Kimse gitmiyor ki.
Ya gitmiyorlar zaten. Hepsi oturdular. Koltuk sevdası hepsinin.
İyi.
Enflasyon, enflasyon açıklandı. yüzde altmış bir nokta otuz altı. Nasıl görüyorsun enflasyonu?
İyi.
İyi midir?
İyi.
Fiyatlar nasıl? Fiyatlar nasıl?
İyi.
Her şey güzel mi?
Her şey çok güzel. E daha ne diyeyim?
Enflasyonun ne olduğunu biliyor musun abi?
He.
Nedir enflasyon?
Zam üstüne zam. Ben elli bir yaşındayım. elli bir senedir hep aynı şey sorun. elli bir senedir bu ülkenin enflasyonuna çözüm bulunmamış ki bundan sonra da buluna. Asgari ücret diyelim yüz, iki yüz şey yaptı. elli bin lira oldu asgari ücret. Oldu güzel. Herkes sevindi. Cebinde parası var elli bin lira. Büyük para değil.
Ama elli bin liranın değeri var mı?
Bir şey diyeceğim. elli bin lira oldu. E bir bakıyorsun ki kira olmuş otuz lira. Geçen sene şuna şahit oldum. Markete gittim. Ekmek almaya Bursa'da, Bursa'da. İsim vermeyeyim reklam olmasın diye. Adam diyor ki oğlum etiketler değişti. Niye abi? Oğlum asgari ücret yarın açıklanıyor diye. Etiketler değişti. Ha, e baktım ki kusura bakma yani. Şimdi asgari ücrete zam yapılmasın diyelim. Herkes memnun. E, memnunsa e ben de memnunum. Berber kaç para yüz elli lira da saç kesimine şikayet ettim. Vatandaş bana ne dedi esnaf? Düşene bir tekme de sen vuracaksın. Öyle ya. E vur geçsin. E enflasyondan şikayetçi olmayacaksın kardeşim. Kimse enflasyondan şikayetçi olmasın. Kusura bakma. Yani hak edenin sırtına binen çok olur. Tek kelimeyle bu kadar basit. Şimdi ben bu adamın hakkını yersem, bu adam sesini çıkartmazsa, bu adam sesini çıkartmazsa, o sesini çıkartmazsa ben bu adamın sırtına binmeye devam ederim. Ha, kimse sesini çıkartmazsa enflasyon alsın geçsin. Nereye kadar giderse geçsin. E kusura bakma ya, kiralar beş bin lira, on bin lira kira var. Asgari ücret on bir bin beş yüz lira değilsiz. E kusura bakma. Şimdi asgari ücret elli bin lira olsa kiram olacak otuz bin lira. Ben de değilim ki kısa ve öz. Maaşlar sabit kalsın. Zam yapılmasın. Ama ekmeğin, pirincin, neyin fiyatını düşürelim.
Orada yedi buçuk sekiz lira. E, mil- Evet.
Markette su yedi buçuk lira.
bir liralık ekmeği vermişler. Her yerde kavga, gürültü. E, İnan olsun ki saat ikide gelin bizim oraya. Hep yani bir liralık ekmek için millet dövüşüyor. Yani böyle bir millet vatanda yaşıyoruz.
Anladım. Ucuza ekmek veriyorlar bir yerde. O kadar sıkıntı oluyor yani.
Evet. Yani millet o bir liralık ekmek almak için yani neredeyse birbirlerini dövecekler. Yeri geldi de dövmüş, ben şahit olmuşum. Hani güzel olması lazım. Nasıl, Amerika'da nasıl yaşıyorlarsa ben de burada öyle yaşamam lazım. Ben şu anda bak okulu bırakmışım. Yani okulu bitirdim. E bu sırada işsiz kaldım. İş arıyorum.
Yükseltti, ticareti öldürdü. Arabayı, evi, düğünü, her şeyi alt üst etti. Yani insanlar artık ne yapacağını bilemiyor.
İnsanlar hep karta basmış. Kredi kartları, hesap kartları. Nakit kimsenin cebinde yok.
Ben e, sekiz bin lira emekli maaşı alamıyorum yani. Şimdi bu ülkede e, bir adaletsizlik var. Yani bir taraf beş bin lira alıyor, diğer taraf yirmi beş bin lira alıyor. Ya bu nasıl bir adalet, nasıl bir hak hukuk yani? Yani sadece herkes e, kendi kendine konuşuyor yani.
Abi şimdi seçimlerde seçimlerde biz biliyorsun işte iktidar partisi tekrardan seçildi.
Bir eylem yok.
Ve seçilmeden önce dedi ki biz işte ekonomiyi düzelteceğiz, alım gücünü arttıracağız, bilmem ne yapacağız falan filan. İşte faizi düşürmeye devam edeceğiz falan dediler. Şu an hiçbiri olmadı. Yani ekonomi düzelmiyor, enflasyon artıyor, döviz artıyor. Her şey.
Ya la, lafla peynir gemisi yürüyor mu? Yürümüyor değil mi? Yani şimdi ağız olan konuşuyor. Bak şimdi e, Yahudiler ne yapıyor? Filistinli kardeşlerimize bomba yağdırıyor. Herkes konuşuyor. E, eylem yapan var mı? Biz de öyleyiz. Sokağa çıkıp emekli olarak yürüyen var mı yani? Hakkını isteyen var mı? Sadece hayırlısı diyoruz, geç, geçiştiriyoruz yani. Doğru mu? Vallahi önceden biz de AK Parti'ye oy veriyorduk. Ama bundan sonra artık oy falan yok yani.
Son seçimde kime verdin abi?
Hiç kimseye vermedim.
Ha, vermedin oy.
He.
Peki geçmişte AK Parti'yi desteklediğin için bir pişmanlığın var mı abi?
Ya pişmanlık olsa ne olur yani? Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Yani açıkçası AK Parti artık ee, yani orta direğe bakmıyor yani açıkçası.
Ya vatandaşı görüyor mu? En basitinden onu sorayım. Hani orta direği de geçtim. Vatandaşlara bakıyor mu ya?
Ona da bakmıyor bence. Sadece ee, hani belki bence teşkilatta da bir sıkıntı var yani. Kimse sokağa inip e, sokağın nabzını şey yapmıyor, ölçmüyor yani.
Abi enflasyon daha fazla şu an.
Kaç sence abi?
Valla yüzde yetmişi buluyor.
En aşağı yüzde yetmiş mi? Ya mesela şimdi birkaç kurum var abi enflasyonu açıklayan.
Buluyor.
Bir TÜİK var yüzde altmış bir diyor. Bir İTO var. Onlar da yüzde yetmiş iki diyor. Bir de ENAG var yüzde yüz yirmi altı diyor.
Abi TÜİK'in gösterdiği enflasyon yalandır. Yani şimdi işsizlik var, e, hayat pahalılığı var. Hani bana göre şimdi AK Parti'nin buraya kadar gelmiş yeterdir. Şimdi AK Parti zaten her şeyi götürdü. Ülke Suriyeliler, Afganlara dolmuş. Enflasyon, işsizlik başına düşmüş. Hayat pahalılığı bir yanda. Geçinmemek bir yanda. Hangisine güveneceksin? Suriyeliler çalışmadan para alıyor. Çocuk parasını alıyor. Biz burada çocuk adam evlenemiyor. Nasıl olacak? Bu gençler nasıl olacak?
İşveren asgari ücret veriyor. Fazla vermiyor.
Ben şunu sormak istiyorum. Şimdi seçimden önce biliyorsun insanlar bir şeyler değişsin diye oy verdi.
Ee,
İktidar değişmedi ama düzelteceğiz dedi. Ne oluyor şu anda? Düzeltebiliyorlar mı sizce?
şimdi iktidarın ne söyledi hep yalandır.
Toplasan aynı anda iki işe gidiyorum. Ben birinden çıkıyorum yedide, birinden işte hani birine gidiyorum yedide, çıkıyorum beşte, birine gidiyorum altıda, çıkıyorum gece bir buçukta. Şimdi ben ne uyuyabiliyorum, ne gezebiliyorum, ne bir hayatım var. Hani sosyal hayatım yok. Zaten sosyal hayat yaşayabilecek bir maddi durumum da yok. Borçlarım var, borçlarımı ödüyorum. Şimdi beni yanlış anlama abi, söylemek ayıp olmasın diye söylüyorum bunu. Evime dün bir alışveriş yaptım ben. Yani toplasan ne aldım? İki tane süt aldım. Ekmek, cartçurt işte dondurulmuş patates, gıda, cartçurt bir şeyler aldım işte. Normal klasik ev alışveriş yaptım, patates falan aldım. bin yedi yüz doksan dokuz lira para, bin sekiz yüz lira para ödedim sadece dün. Yani yaptığım bir tane dolap doldurma alışverişinde ki o gidecek maksimum iki hafta üç hafta falan gidecek yani. üç kişi yaşıyoruz biz evde. Gideceğim maksimum iki hafta üç hafta bir şey. iki hafta üç hafta için ben iki bin liraya yakın para ödüyorum. Enflasyon güzel diyorlar. Ben onun hani <laughs> enflasyonu güzel diyeni anlayamıyorum ya. Hani abi işte şimdi iki işte çalışıyorum. Ya dediğin gibi birinin belki hakkını yiyorum. Adam çalışamıyor benim yüzümden. Ama ben de kendi hayatımı toparlamak zorundayım. Şimdi başkasına bakmadan önce kendime bakmak zorundayım.
Durum aslında şu. e, sen neden iki işte çalışıyorsun, anladın mı? Yani neden seni iki işte çalışmaya e, çalışma durumuna sokuluyorsun, anladın mı?
Şimdi abi benim ailem yok. Bu zaten belirli bir şey. Kendi başıma ben ayakta kalmak istiyorum. Nişanlıyım. Nişanlım var. Yani nişanlımla bir şeyler yapmak istiyorum. Evlenmek istiyorum. Düğün falan hani bu tür şeyleri gerçekleştirmek istiyorum. Kredi kartı borcum var. Borç ödemem lazım. Ben her ay on bin, on bin, on iki bin lira para ödüyorum zaten işte sadece kredi ya.
Yaşamak için iki işte çalışıyorum.
Yaşamak için iki işte çalışıyorum abi. Aynen öyle. Yani yaşamak için, nefes almak için. Yani hayatımdaki insana güzel bir gelecek tanıyabilmek için iki işte çalışmak zorunda kalıyorum. Bunu ben çok yapmak istediğim bir şey değil iki işte çalışmak ama bununla insanları mecbur bırakıyorlar yani. Şimdi açık konuşayım. Asgari ücretle ben geçinemem. Niye geçinemem? sekiz bin lira ben kira ödüyorum. on bir bin dört yüz lirayla ben nasıl geçineceğim? sekiz bin lira kiraya veriyorum. Cebime ne kalıyor? iki bin lira. Heh, iki bin lira da üç haftalık yemeğe verdim.
Alışveriş yaptım işte. dört bin dört yüz liraya da artık davranış.
Ee, bunun faturaları var. Abi he, bunun faturaları var. Cebime kalması gereken para var. Ben bunu nasıl geçineceğim? Ayıptır söylemesi, ben günlük bin iki yüz lira para kazanıyorum. Aylık otuz altı bin lira para yapar bu. Ben otuz altı bin lirayla geçinmeye çalışıyorum ki geçinebiliyorum Allah'a şükür şu anda. O da iki iş yaptığım için.
İki iş yaptın işte.
İki iş yaptığım için geçinebiliyorum. Şu an geçim sıkıntısı çekmememin tek sebebi aynı anda iki işte çalışıyor olmam. Şimdi diğer gençler gibi gezmiyorum, tozmuyorum. Şu anki insanların istediği şey de bu. Gençler gezmesin, işte dolaşmasın, anladın mı?
İki işte çalışsın.
He, iki işte çalışsınlar, enflasyon kötü demesinler mantığındalar.
Hayatı olmasın.
Ya ben iki işte çalışmak zorunda değilim. Ben yirmi bir yaşındayım. Ben gidip hayatımı yaşayabilirim ya. Ben gidip hayatımı yaşayabilirim ya. Ben elimi o kadar yükün altına koymuşum. sekiz bin lira benim ev kiram var. Ben fatura ödüyorum. En kötü en kötü gelen aylık fatura iki üç bin lira para ya. on bir bin lira zaten evin kirasıyla faturaya gidiyor ya. Hayırdır ya. Böyle bir şey yok ya. on bir bin lira sadece ben on iki bin lira faturayı ödüyorum. Ondan sonra işte diyorlar ki gençler bir şey yap. Ya biz daha ne yapalım yani anasını satayım. İki işte çalışıyorum ya. Sosyal hayat yok. Ben nişanlıyım. Nişanlımın yüzünü göremiyorum.
Nişanlı adamım, nişanlımın yüzünü göremiyorum.
Bir de iş beğenmiyor diyorlar gençler.
Bir de ya bir de iş beğenmiyor muhabbeti var. Abi kimse kusura bakmasın da ben çöpte çalışıyorum ya. Hani hem çöpte çalışıyorum hem gidiyorum orada Aras Kargo'da çalışıyorum ya.
Arda gel.
Hani iş beğenmiyor diye bir dünya yok. Gençler çalışmak istiyor zaten.
Teşekkür ederim kardeşim. Teşekkürler. Gel abi.
Sağ olasın.